Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Cinsel yolla bulaşan hastalıklar arasında bazıları uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu hastalıklardan biri de son yıllarda adını sıkça duyduğumuz H P V'dir. Peki H P V tam olarak nedir ve nasıl tedavi edilir?
H P V, Human Papilloma Virüs dediğimiz bir virüstür. Yüzlerce tipi vardır. E, toplumda yaygın olan bazı tipler var ama artık e, maalesef bu hastalık toplumda çok yayıldığı için birçok tip de ayrıca görülmeye başladı. O yüzden mutlaka önceliğimiz hep aşılama. Aşılama çok önemli. Gençlerimizi daha cinsel hayat başlamadan önce aşılamayı hedefliyoruz. Aşılama yaptığımız durumda şu anda elimizde dokuz tipe karşı koruyucu aşımız var. Bu dokuz tipe karşı onları koruyabiliriz. Ayrıca bu dokuz tipten herhangi biri bulaşmışsa eğer onlara, bunların da kanser gibi kötü hastalıklara dönmesini engelleyebiliriz bu aşı sayesinde.
H P V enfeksiyonları her zaman belirti vermediği için ileri düzeyde testlere ihtiyaç duyulabilir.
Onun dışında şüpheli bir durum olduğunda H P V D N A testlerini yapıyoruz. Bu şekilde H P V'nin onlara bulaşıp bulaşmadığını önleyebiliyoruz. Ama tabii ki bir belirti vermeye başlarsa o zaman işler biraz daha üst incelemelere gidiyor. Eğer H P V pozitifse kişide genetik incelemesini yapıp hangi H P V tipi var, hastamızı nasıl takip edeceğiz, düşük riskli grupta mı, yüksek riskli grupta mı tiplerimiz, onları belirleyip ondan sonrasında tedavi planını uyguladıktan sonra belli aralıklarla biz tedavide neredeyiz, vücutta klirens sağladık mı, H P V'yi vücuttan temizleyebildik mi, bunların kontrolü için yapıyoruz. Kimi zaman izlem ve tetkiklerle devam edebiliriz. Kimi zaman hastanın dediğim gibi cerrahi işlem olarak konizasyon veyahut da orada rahim ağzının belli bir kısmını çıkartmak olabilir veyahut da daha ileri dönemlerde cerrahiler gerekebilir, onkolojik tedaviler gerekebilir. Tabii ki burada biz tedaviyi planlarken hem hastanın yaşı, doğurup doğurmadığı, bundan sonraki doğurganlık hayatı hem de tabii ki hastalığın evresine göre bunları planlıyoruz. Senede bir kez şikayetleri olsun olmasın rutin muayene için gitmeleri çok önemli. Tabii ki şikayetleri olduğunda her zaman.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.